Çiftlere ilişkilerinin nasıl başladığı, birbirlerinde ilk neyi beğendikleri, evliliklerindeki önemli dönüm noktaları, işte evlenme teklifi, düğün, zor zamanlar gibi konularda sorular soruluyor ve bu anlatıları da analiz ediliyordu. Burada çok belirgin bir fark ortaya çıktı. Mutlu ve istikrarlı çiftler geçmişe baktıklarında genellikle olumlu bir tablo çiziyorlardı. Zorlukları bile bizi birbirimize daha çok bağladı veya birlikte aştık gibi yapıcı bir çerçevede anlatıyorlardı. Anılarında bir sıcaklık, bir biz duygusu hakimdi.
Peki ya boşanmaya doğru giden ya da mutsuz olan çiftler, onların geçmiş anlatıları nasıldı, farklı mıydı?
Onlarda ise durum tam tersiydi. Geçmiş anlatıları bile şimdiki sorunların gölgesindeydi adeta. Örneğin tanışma hikayelerini anlatırken bile birbirlerini eleştirebiliyor, hayal kırıklıklarını dile getirebiliyorlardı. Normalde güzel hatırlanması beklenen anılar bile, mesela düğün günü, olumsuzluklarla dolu olabiliyordu. Gottman buna negatifliğe bulanmış anılar diyor, hatta kötü anılar yaratma durumu diyor.
Yani bugünkü mutsuzluk geçmişi de mi zehirliyor?
Aynen öyle.